Uşak'ta dört yüz elli milyon T L'lik yatırımla yeni bir yaşam alanı olarak inşa edilen kentsel dönüşüm projesi kaderine terk edildi. Çağdaş Türkiye'nin yansıması ve Türkiye'de ilk olarak adlandırılan bu proje, galerici ve sanayi esnaflarının yoğunluğu ve bakımsızlık nedeniyle cazibe merkezi olma halini kaybetmiş görünüyor. İnşa edildiği tarihten bu yana geçirdiği değişimleri birlikte izleyelim. Uşak Eski Tabakhane Bölgesi Kentsel Dönüşüm Projesi, deri sanayi alanının uzun yıllar içinde yıpranan fiziki yapısı, alanın kullanım düzeyinin ve eski öneminin azalması, çevre açısından olumsuz görünüm ve koşullar yaratan bu alanın en kısa sürede yenilenip kent bütününe katılması düşüncesiyle başlamıştı. Projenin ilk etabı Dokuzsele Deresi çevresindeki ağırlıklı çok yıpranmış yapı stoğunun olduğu alanları kapsayan kırk üç nokta altmış bir hektarlık alan olarak belirlendi. Proje kapsamında bin elli altı sosyal konut, dokuz yüz elli adet ticari birim, rekreasyon alanları ve sosyal donatıların yanı sıra belediye ve defterdarlık gibi idari fonksiyonlarında yer alması düşünüldü. iki bin on dört yılında belediye başkanlığına gelen Nurullah Cahan, proje çalışmalarını hızlandırarak iki bin on beş yılını şantiye yılı ilan etti. Kentsel dönüşüm projesini yakından takip eden Toplu Konut İdaresi Başkanlığı Başkanı Ergün Turan, Uşak'ta yaklaşık dört yüz elli milyon T L'lik bir yatırımla hayata geçirilen Türkiye'ye örnek olacak bir proje. Birkaç yıl içerisinde civar vilayetlerin veya Anadolu'nun başka vilayetlerinde bu projenin öncelikle gelinip gezileceği kanaatindeyim ifadelerinde bulundu.
Proje Türkiye'de olduğu gibi yurt dışında da ilgi gördü. İSKA İnşaat tarafından hazırlanan Uşak Kentsel Dönüşüm Projesi dünyanın en önemli gayrimenkul fuarlarından Fransa'daki MIPIM fuarında damga vurdu. Peki Uşak'ı kalkındıracak, şehrin merkezinde mimarisi ve cazibesiyle gözde olacak bu yapı şimdi ne durumda? Öncelikle projenin temel tasarım kriterleriyle inceleyelim. bir. Sosyal bağları ve doğal çevreyi gözeten, kent bütünüyle entegre olmuş bir kent parçası yaratmak. Kentsel dönüşüm projesi, kent bütünlüğüyle değil, sanayi bütünlüğünü sağlayan bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Etrafındaki sanayi bölgesinden tek farkı modern bir yapıyla bunu sağlıyor olması. iki. Zengin bir sosyal ve kültürel kent yaşantısını içinde barındıran bir yaşam senaryosu oluşturmak. Kentsel dönüşüm bölgesinde kültürü içinde barındıran herhangi bir yapı bulunmamasıyla beraber zengin sosyal yaşantısı ise otomotiv sektörünün çoğunluğunun o bölgede bulunmasından geliyor. üç. Islah edilip yatağı genişletilecek olan Dokuzsele Deresi ve çevresindeki sürekliliği olan kamusal bir yeşil omurga yaratmak. Islah edilmesi ve etrafında yeşil bir alan yaratılması hedeflenen bölgede yeşilliği temsil eden tek şey ise derenin bulunduğu alandaki korkulukların rengi. Dere ise hedeflenen berrak görüntüsü yerine kahverengi ve sarı renklerini içinde barındıran ve temizliği ihmal edildiği için bakıldığında içerisinde çöplerin yüzdüğü görülebilecek betonarme yapının içerisinde doğayı yansıtmaya çalışan tek yapı olarak görünüyor. dört. Kentin bütününe hitap edecek mekansal ve mimari kaliteye sahip ticaret, sosyal donatı ve dere kenarı rekreasyon alanları üretmek. Hedeflenen mekansal ve mimari kaliteye sahip ticari ve sosyal donatıya da rastlanmıyor. İki katlı ticari amaç için tasarlanmış, içerisinde çalışmayan asansör ve yürüyen merdivenin bulunduğu pasaj ise terk edilmiş bir şehri andırıyor. Çevrede bulunan iş yerleri farklılaşmış ve mimari kaliteye sahip olan ticari merkezleri değil, aynı sektörde hizmet veren iş yerlerinin yer aldığı bir alan olarak görülüyor.
beş. Proje alanının mevcut merkez ve kent bütünüyle olan bağlantısını, araç yolları ve yeşil bir omurga ile entegre olmuş yaya aksı ve bisiklet yolları sağlamak, toplu taşıma, yaya ve bisiklet dolaşımını desteklemek. Kentsel dönüşüm içerisinde büyük otopark yüzeyleri yaratmak yerine lineer ve parçalı, yeşil alan hissini koparmayan açık otopark alanları tasarlanmış, ticari bölgede kapalı otopark çözümü getirilmişti. Ticari alanlarda minimum her elli metrekarede bir otopark alanı, konut bölgelerinde ise minimum her iki konuta bir otopark sağlanması koşullarına uyuldu. Fakat kapalı otopark alanı tanımı gibi kapalı olduğu için hizmet vermiyor. Otomotiv sektörünün yoğunluğu nedeniyle alan adeta otoparka dönüşmüş durumda. Kaldırımlarda park halinde olan araçlar, park edilmemesi gereken yerlere park edilmiş kamyon ve tırlar göze çarpıyor. Yayalar içinse bir yürüyüş alanı mevcut değil. Son zamanlarda bölgede yaşayan vatandaşlar güvenlik nedeniyle de endişeli. Ebeveynler çocuklarının parklarda rahatça oynayabilmesi için apartmanlarının etrafını park içeride kalacak şekilde çitle çevreliyor. Bir blokta yaşanan bu durumun diğer site sakinleri tarafından da uygulanması ihtimali doğuyor. Bu durum halka açık olan parklar sadece o binaya mı ait olacak sorusunu da akıllara getiriyor.